Merhabalar arkadaşlar. Deprem bölgesinde evleri yıkılan, evleri ağır hasarlı olan vatandaşlara yönelik başlatılan yerin, yerinde dönüşüm hibe kredi projesi için başvurular başladı. E devlet kapısı üzerinden alınan başvurularda e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na başvurunuzu iletmeniz gerekiyor. Başvuru sonrası başvurusu kabul edilenlere beş yüz bin liraya kadar hibe, sekiz yüz bin liraya kadar da iki yıl geri ödemesiz ve faizsiz kredi verilecek. Başvuru için e, arama kısmına yerinde dönüşüm yazmanız gerekmektedir. Şu şekilde size tarif edelim. Şuraya yerinde dönüşüm yazdığımızda zaten tek sonuç çıkıyor arkadaşlar. Bunu tıkladığımızda şu şekilde çıkan sayfada kimliğini şimdi doğrula kısmından T C kimlik numaranız ve E devlet şifrenizi giriş yapmanız gerekmektedir. Giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan yeni başvuru kısmına tıklayıp şu şekilde okudum anladım diyerek devam etmeniz gerekmektedir. Burada deprem illerinde yerinde dönüşüm projesi kapsamında ön başvuruda bulunmak için e, askı kodu girilmesi gerektiği söyleniyor. Askı kodunu da şu şekilde hasar tespit nokta c s b nokta gov nokta t r adresinden adres bilgilerinizi girerek alabilirsiniz. Bu askı kodunu girdikten sonra sorgula kısmına tıklayarak binanızın e, ağır hasarlı mı yoksa e, nasıl olduğunu öğrenebilir ve daha sonra başvuru kısmından e, istenen diğer bilgileri girerek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine aynı bu sayfa üzerinden başvurunuzu takip edebileceksiniz.